Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün arkadaşlar ne oynuyoruz bugün? Obo 3 oynuyoruz. Obo 3, Hobo Firarda daha doğrusu. Ne sikeceğim ama. Oyunu unutmuşum. Sikerim ben lan. Sen sokuk kime vuruyorsun sen? Gel. Gel gel gel, senin bıçağın götüne sokayım, bekle. Gel. Oğlum bak sen de bomba atma lan artık. Sıçtır git bir yanımdan. Şu an Mustafa yanımda arkadaşlar. Yanımda bu işler kaçmış bulunmakta.
Bir şey olmaz.
O öldürdüm işte bu. Niye hiç kapattın şimdi? Sevmiştim. Patla lan. Sokuk araba. O ADS. Tamam bekle. ADS. Bak ADS. ADS'de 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 O O Y. Bak Mustafa ADS'de O yeah. Oh yeah. <laughs> Şeyde. Portakal işiyor ya. Sıç. Sıçma, sıçma neydi? Sıç. Uy. S D V S D A V D G L M N K L M N O B R S Ş D. O sen kimsin? Kim artistik dersin yani? Birader işerim sana oh yeah. Tuvaletim gelmişti. Oh yeah. Bir şey mi vardı? O pompalı tüfeğini götüne sokacağım. Al bunu. Bomba atayım mı? Al bunu. O bombanı alacağım. Şimdi bekle. Şunu atayım. Nereden atıyorduk? At at at. Evet. Şimdi pompalı tüfekliyim.
Ama videoyu kapat. Arkada bir şarkı aç.
Oh ya.
Ha? Açar.
Bekle. Şu salakları öldüreyim.
Herkes şarkının ismini soracak. Yani izleyen varsa.
Söyleme. <laughs> Bekle. Evet arkadaşlar, hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şarkı açıp geldim. Şu an zaten yukarıda şarkının adını görüyorsunuz. Kapatayım şöyle. Oh yeah. <laughs> Kapatma keyif. Videonun altına zaten yazacağım. O ya o sen kime vuruyorsun kardeş?
Niye ses çıkmıyor?
Tamam. Dur bekle, biraz ses açayım. Evet. Bu iyi. Bu yeterli. Evet. Öleceksin adamım. Aa, mermim bitti.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım.
Sıçtık. Sıçtık. Ben gidiyorum.
Herkesi iyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü oldukları.
Roketi alayım da götünüzü sokacağım şimdi. Aldım. İşte.
Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedenim yoktu tabi sapıtmıştım.
Sıçtınız. Tek atıyor. Tek tek. Araba sana da tek atacağım.
Benim övey bana babam alıştırdı, ben de gidip de anama sarılmıştım.
Bekle. Al bunu. <laughs>
Anlatayım size Bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım.
Tak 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 tak.
Yerine farklı kız koyamadım asla.
Aa, mermi kalmamış. Benim acilen can almam lazım.
Birkaç kez denedim, geri zekalıyım ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın.
Aranıyor. Ben niye aranıyorum?
Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldır şimdi onu be anla.
Mustafa bak aranıyor ilanı.
Beni de yak yediren asla.
Oh yeah. O aldım. İşte bu.
8. sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı. İlk görüşte hoşlandım, sevdim ve de bir hayli kıskandım. Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu görene kadar yıkmazdım, iyice hırslandım.
Geber.
Gidip duygularımı önüne serecektim, yadırgandım.
Geber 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 geber. Allah Allah sıçtık.
Bir gün bir dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz, gidip hediye falan ver, hediye falan derdi bana param yok.
Allah sıçtık. Sıçtım sana. Zaten karasın. İyicene kara oldun. Hot dog, hot shots.
Daha ki köyümde ileriye bakan derdi ki bu çocuk hırslı, istediğini alır uğraşır yani düşen iştir.
Evet. Oyunu şarkısı geldi. Hadi kanka dans edelim.
Madem öyle hediye lazım, para bulmak için gidip bir işe girdim.
Oh yeah. Siktir.
Bir cuma günü tam işimi bitirdim, kapıdan içeriye Deniz girdi, beni sevindirdi.
Kafam vuruyor. Amına kodu. Kafama vuruyor. Siktim salağı.
Fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş, gerilmiştim.
Kafam vuruyorsun sen bana ha? Orospu.
Ona da neden buradasın dediğimde güldü, sonra dedi ki can babam nerede, ben kafam yerde bir şekilde içeri gittim.
İçerim. Tuvaletim geldi adamım. Kusmam. Al, dilimle döverim seni.
Utandım, dedim ki sabah gelmez o.
Yarraksın.
Ona hediye alacağım paranın babasından çıkması garip olaydı.
Çüksüz kaçma.
Hani kolaydı lan baş beş işleri, sürekli acı çekip panik olandım ama o gün bir cesaret patladı, volta atar gibi bir ileri bir geri gidiyordum.
Siktir. Hop. Amca.
Hediye ve çiçekle karşısına geçti ve sonunda dedim ki seni seviyorum.
Sokup senin burada ne işin var? Amına koydu.
En güvendiğim çalışanı bendim, söyledim kızını sevdiğimi ve de ona hediyeler almak için çalışıp da onca çaba gösterdiğimi anlamıştı zaten ve dedi ki bana anlıyorum bu konudaki netliğini kardeşim teşekkür ettim, kızınızı bana emanet ettiğiniz için.
Kaç yaşına gelmişsin hala gazoz içiyorsun amına. Miden çürüyecek amına kodum sala. Sıçarım sana, kara ol artık. Sıçtırıp siktim sala seni. O S D S. S D S D S D S D.
Bunun üzerine birkaç hafta geçti, ben grip oldum.
<laughs> Mustafa. Mustafa şu harekete bak. Mustafa bak bak.
Hastalandım, meraklanan kız
<laughs>
Ne yapalım
arkadaşım dedi ki bir doktora gidelim ilaç yazar, sırf üzülmesin diye de gitmiştim peşinden.
Sıçıyor. Giderken sıçıyor. <laughs> Bak. Giderken sıçıyor. Gel kadın.
İnat yapar, hırs yapar, kaçardım hastane ortamlarından, sonra da saçmalardım.
Yeah yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ama 2 gün sonra da şehir dışına çıkması gerekiyordu tüm ailesiyle.
Oh yeah. Memelerinle oynarım. Beatbox yaparım.
Ben hastaydım hala gitme dedim, olmaz dedi. Ve veda edince ben tüm cümlelerimi gitmemesi için tamam lan gitmeyeceğim dedi ki bizde kalacaktı.
Bacını tutsam amına koyarım. Sikerim ha. Ne yapıyorsun lan?
4'te çalan bir telefon tüm gecemizi berbat edince tabii şaşırdım, altta polis vardı, dedi ki evladım sen kimsin?
Sokuk. Çocuk sana bir şey yapmayacağım. Siktir. Velede bak.
Ben Deniz'in erkek arkadaşıyım, gecenin bu saatinde sen kimsin?
Sıçtır git lan. Sıçtır.
Beni iyi dinle bir bak şimdi dedi ve sözüne gerilerek devam etti.
Sevgilisinin adı Deniz. Deniz mi? Hı?
Ve biri tarlada trafik kazası sonucu o
Sıçtır git. Bir sıçtır git. Ya mal çöpe takıldı. Bug oldu.
Ay amına koyayım, Deniz uyuyordu bir bilsen, kendimi çok zor tutuyordum. Ona nasıl anlatacağımı da kuruyordum kafamda. Deniz uyandı ve de söyledim ağlama çığlıklarını da duyuyordum.
Sıçtık.
Bu nasıl bir hayat dersi lan, şans her defada kaderin ağlarını üstüme atıp da hayatımın amına koyuyordum.
Allah sıçtık. Allah sıçtık. Allah billah sıçtık. Tamam öleceksin.
Ailesi yoktu artık onun ama benden başka ben her şeyiydim. Bir yandan acı verip bir yandan mutluluktu.
Öleceksin. İşte bu, işte bu. Öl artık, öl öl öl.
Bu da bana gerçeğin hiç değişmeyeceğini sanıp her cinsiyeti kullanmak da bir dert değildi tabi Hayatımızın sonuna kadar beraberiz dedi defalarca Olgunlaştım, geliştim.
Ben öleceğim. Allah billah ben öleceğim ya. Oğlum roketi götüne sokacağım o roketi. Bekle. Amına kodumun oğlu senin.
Okulu bırakıp işe girdim.
Oo, orada bir şey oldu.
Biz evleneceğiz lan demiştik. O dönem Türkiye'nin coğrafyasından da daha çok denize sahipti.
Ben hiçbir şey görmüyorum şu an. Sıçtır git ya. Şu roketini de ver amına koyayım.
Sınıfade dörtte üçü denizle kaplı.
Bir vermedin ya.
Benim her tarafım denizdi.
Sokul. Al lan al.
2 sene geçti. Evde kalıyorduk, bir sıkıntımız da yoktu çok şükür.
Al lan.
Annesi ve babası gibiydim, her zaman yanındaydım da çok küçük yaşta vefat edince kaybetti her şeyi.
Ya siktir git ya roket senin. Ya bir siktir git.
O mutluyken bile gözleri dolu.
Tamam lan. O roketi alayım.
Babamdan görmediğim baba şefkatini Deniz'e gösteriyordum.
Sıçtım. Abi sik.
Ben işe giderdim, o yemek yapardı. Evde de sürekli sebep arardık sarılmak için. Evde eve geç kalma, erkenden gelsen hep tamam mı deyince tabii beni bu mutlu ediyordu.
Amına kodum.
Beni imkanlar yaratıyordu.
<laughs>
Beni görmek için evde can atıyordu. Kalbimi çok sade ben sağ biliyordum.
Allah'ım ya elim ağrıdı ya.
Üçüncü senemizdi, bir gece yorgun argın döndüm eve ve keyif yoktu. Kapıyı çaldım, annem açtı, boşuna arama dedi ve evde Deniz yoktu. Ben de merak edip de sordum, nerede bu kız evde, iyice köpürmüştü.
Sokun.
Deniz'in öz abisi gelip de kızı İstanbul'lara götürmüştü. 2 ay geçti, haber aldım ondan, valizimi toplayıp İstanbul'a gittim.
Kankiş. Amına kodum.
Abisi her gün dövüp de soruyormuş kıza kim lan bu can ve insaf duyan da yoktu Deniz'e, bir de artık güvenmek ah ne kadar zor geliyordur onun için de abisi ayarlamış kıza üvey anne baba.
Makineyi bozacaksın. Sok. Siktir.
Sabrım kalmadı artık yeter dedim, Deniz'le İzmir'e kaçtım.
Oğlum sen bana
Biz de
Kapat
blok hareketi mi?
Ferhat'tı yine de olsun beraberdik.
bu şarkıyı.
Tamam.
Kilitli kalan korkulara da sahiptik.
Öyle kalsın.
Fakat amacımız hiçbir zaman kötü değildi. Bizi canlı halde ayıramazlardı da kader toprağa bir ölüme zincir vurdu. 4-5 ay evden çıkmadık aslına bakarsan bayağı bir İzmir'e yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Beyler. Evet arkadaşlar geldim.
Yağmur ve rüzgarların nedeni yok.
Yes. Öldü. Daha bu hareketi ikinci öğrendik.
Dünya ellerimde, kalbinden uzak olabilirim ama aşkı
Adamı bir koydum. Çocuğuna dalıyorum, bir şey yapmayacak mısın? Aga
yağmur ve
Kapı mı açıldı?
kadının çocuğunu dalıyorum.
rüzgarların
Bizim kapı mı açıldı?
Ha?
Bizim kapı mı açıldı?
dünya ellerimde, kalbinden uzak
Bilmiyorum.
Babaannen geldi mi?
olabilirim ama
Nereye?
Evinize.
Evet.
aşkı
Hastanede değil ya.
Geldi.
Ameliyattan çıktı.
Evet.
Ha.
A, S, S, A, T, S, T, S.
Yatmıyor. Alt katta mı üst katta mı?
Yatıyor. Alt.
Video.
<laughs> Evet beyler. Babaannem ameliyat olmuştu, onu sordu. Çok üzgünüm. Bu kısmı kesersem keserim ama kesmezsem sikerim.
Nasıl keseceğim?
Ben biliyorum. Siktir.
Yaptım.
Yapraklara bak ya, peşimden geliyorlar.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar desem mi demesem mi? Desem mi? Ya da yok ya, şu pişleri öldüreyim ondan sonra. Sokuk. Senin o roketini götüne sokacağım şimdi. Ha, üç tarafta sıkıyorum ha, üç taraftan ha. Ha, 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 ne oldu? Ha? O helikoptere saldırdım. Oh yeah, sıçıyordum. Sıçıyordum helikopter. Oğlum, bu sıçmama bile izin vermiyor. Oğlum sana roketini aldım, sıçtın. Sat al öl. Al al patla gel. Gel. Patladın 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 patladın. Patladın artık işte bu. Patla ya. Şimdi seni de öldüreceğim. Evet. Bu ne lan, bu ne?
Kapat kapat. <laughs>
Evet beyler. Dur. Neyse arkadaşlar, şu adamı öldüreyim. Direkt videoyu bitireceğim. Şu salağı. Ben çıktım.
Niye sana dalmıyor?
Mal korkuyor. Çünkü silahım var. Neyse arkadaşlar, şimdi biraz daha gideyim. Oh iyi. Sede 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 sede. Sıçtı. Oo, bunda bomba var.
Öz hareketle vursana.
Oo, bunda şey var. Oh yeah.
Şunlara vursana oğlum bak papaya.
Pembe kafaya mı?
Pape ne demek biliyor musun?
Evet arkadaşlar.
Pabe.
Öldüm. Ve bu yüzden videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.